Real Madrid'de Xabi Alonso'nun göreve gelmesinin ardından La Liga'da oynanan 8 maçın 7'sine ilk 11'de çıkan Arda Güler performansıyla İspanyol teknik adamın vazgeçilmezleri arasına girmeyi başardı. 7'si ilk 11 olmak üzere La Liga'da 8 maça çıkan Arda Güler bu karşılaşmalarda 3 kez gol sevinci yaşarken 3 kez de asist yaptı. Arda Güler'in bu performansı sonrası Real Madrid sürpriz bir karar aldı. Her ne kadar 20 yaşındaki oyuncunun 2029'a kadar sözleşmesi ve yüksek bir serbest kalma bedeli olsa da İspanyol devi yeni bir sözleşme teklifi yapmaya hazırlanıyor. Arda Güler mevcut sözleşmesine göre Real Madrid'den net 2,6 milyon euro kazanıyor. Performansına devam etmesi halinde Real Madrid, milli oyuncunun yıllık ücretini 4,5 milyon euroya, sözleşme süresini ise 2031'e kadar uzatmayı teklif edecek. Carlo Ancelotti döneminde oynayamamaktan şikayetçi olsa da pes etmeyen Arda Güler de kariyerine Real Madrid'de devam etmek istiyor. İspanyol basını Arda Güler için şu ifadeleri kullandı: "Bu performansını sürdürdüğü takdirde, önümüzdeki yıllarda Real Madrid'in değişilmez oyuncularından biri olacak." Elbette böylesine büyük bir kulüpte düzenli olarak formda kalmak zor, çünkü hem beklentiler hem de baskı çok yüksek. Ancak Arda, güçlü bir karaktere sahip ve bu formanın ne anlama geldiğini artık çok iyi biliyor.